Böyle bir tane berber düşünün chat, tamam mı? 1.90 boyunda, iri, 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 her yeri iri ama orta değil, iri, anladınız siz. Lady Dimitrescu gibi bir kadın düşün, tamam mı? Ama böyle dominatrix sizi böyle aşağılayarak tıraş ediyor. Yapar mıydınız? Gider miydiniz? <laughs> Olur mu? Adres neresi? Of, yeni business planım. Chat çalmayın bunu. Ben bunu açarım abi. Türkiye'de ben bu dükkanı açarım. Bir tane bulurum kendime Don Mami. Çalıştırırım. Dükkanını veririm. Ekmeğini de kazanır.
Sizi tıraş eden berberin tıraş ortasında imaj değiştirdiğini daha önce gördünüz mü?
Yani aslında çok bir farkı yok. Erkek berberler nasıl birbirlerini tokatlıyorlar?
Açmazsan ölüyormuşum
Kadının tokatladığını düşünün. Linklerinizi açacağım. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Erkek adamın ense tıraşı önemlidir.
https://youtu.be/rpqs_km S eşittir işareti zujmbxrmtnlnkdzz0.
Daldık gene hayallere.
Nasıl oluyor sizce? Bir yorumunuzu
Tam 4 ay olmuş
Çok iyi oluyor.
bekliyorum yani saç tıraşına.
da.
Saç tıraşına.
Kendine <laughs> yes.
E saçlar doldu tabii memelere. Ne yapsın?
Bu arada laf olsun diye şov yapmıyorum şu anda. Gerçekten ben beğendim saç kesimini. I like it. Şu yanlarda tepelere doğru kısadan uzuna geçtiği için geçişleri ayarlıyor. Bu arada kayıt altındayız. Bakın o da bizi çekiyor şu kırmızı telefonla. Türkiye'de de yani kadın berberler olmalı mı acaba? Çok özeniyorlar çünkü baksana yani gerçekten şu an özeniyor.
Ya bir meme bu kadar etkili mi ya beyler?
Az önce mesela Çinli bir arkadaş girdi buraya.
<laughs> Evet.
O da müşteri. Birazdan saçını kestirecek muhtemelen.
Kadının elinde çalışacağı saç yok ki.
Müziği kapattırıyorum ara ara da çünkü video çekimine sıkıntı oluyor.
Evet, başka soru.
Şimdi de sakala geçeceğiz.
Memeden değil sürekli koluna dayanan bir berber olmadığı için adamın yüzü çiçek açıyor.
Sabır testi. Şu kareyi alalım chat. Şu kareyi alalım. Şöyle alalım. Ya ben bu videoyu paylaşmaya utanırdım bu arada ya.
<laughs> Yeah. Okay.
Ay çok utandım imdat. Çok utandım chat. Saklanmak istiyorum. Çok utandım. Adam kıpkırmızı oldu.
Okay, yes, I'm ready. Hmm?
Cut women haircut ไหมคะ Why?
No haircut, no woman haircut. It's all men.
Why?
All men. I don't know. It should be woman.
I think women can do everything นะ
Yes, woman can do everything.
Yes, when you
Adam şu an her şey okey olmaya hazır bu arada. Yes, someone can do everything. Yes, yes.
try to do something, you can do.
İnşallah bir çift memede
Yes.
And you focus.
boğulursunuz ha.
You try to do, you do. That's all.
Yes, I agree. I agree.
Yes. แหวนตังปัตเตอรี่มาเท่าไหร่อ่ะปัตเตอรี่ไอ้ trimmer เท่าไหร่
Boğaz olayına çok takıldı. Allah boynumu kesecek ya. Pürüzsüz mü diye yani 10. kez kontrol ediyor.
Önem veriyor demek ki abla boğaza.
Okay. Hmm.
ได้ไหม ก็เป็นแบบ
Hı hı. <laughs> Yes, my hair all around. Senin diyor saçlar ya her tarafımıza bulaştı diyor.
Abi bu kadar uzun sürüyor muydu ya konulu kısmı chat?
Right?
Hmm.
นี่
Evet.
That's my story. ใจเย็นๆนะ ครับ
<laughs>
<laughs> Bombastic side eye. Criminal side eye.
That's a good job.
Ahiret testi gibi.
That's a very good job. Gayet içime sinen bir
Oğlum şaka bak, adamın tipi değişti lan.
tıraş oldu. Harika kestiğine inanıyorum. Sizin de yorumunuzu bekliyorum. Yani nasıl bir tıraş oldu Bangladeş'le kıyasla özellikle.
Tek eliyle dalgayı düzeltiyor kalkmadan geri al. Oğlum nereden anladın? Nereye kadar geri alayım? Nerede gördün? İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Dalgayı mı izliyorsun amına koyayım?
That's a very good job.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gayet içime sinen bir tıraş oldu. Harika kestiğine inanıyorum. Sizin de yorumunuzu bekliyorum. Yani nasıl bir tıraş oldu Bangladeş'le kıyasla özellikle.
Biz burada meme var meme izliyoruz. Adam dalga izliyor ya. Kadının paylaştığı story. Yorum yapabiliyor muyum? <clears throat> Niye yapamıyorum? Yorum yapılmıyor chat.
Haneke.
Oralarla hiç uğraşma. Oralar bitmez, sonu gelmez. Ben
Kes tıraşı. Kesiyor. Hala kesiyor. Biraz da sakal. Hesap vakti. Yani videonun yarısı bu kadın chat. Pattaya'ya kadın için gitmiş.
buradan direkt otele duş almaya.
Ha pardon. Duş almaymış.
<laughs> Okey. Bir ellerimi yıkayayım dedi. Tam kalkıyordum, dur dedi, işimiz bitmedi. Bak şurada
Ya anasını sikeyim, 31 gibi bir şey.
Senin izlediğin berberler benim izlediğim berberler.
bozukluklar var dedi.
He.
Nice. Aa, nasıl lan? Ne o?
Bozuklukları halletmem lazım diyor.
Ya. Abla ağzına sokuyor adamı.
Vay be. Helal
Şey diyeceğim. Bu Burger King 31 şey, pişman oluyorsun abi.
31 gibi bir şey mi Burger King?
Evet, yemin ediyorum şiştim.
Pişman oluyorsun. Ben pişman olmadım çünkü yeterli yedim.
Ben fazla yedim ve pişman oldum.
Tipe bak, nefes alamıyor. Nefes nefese kalmış. Kaç tane yedin?
olsun.
Yakup TV gibi nefes nefese kalmış chat. Hı?
Yine ablamın storiesine bakıldım galiba.
Geç şöyle bir ense tıraşını görelim diyen olursa son bir rötuş yapıyor.
Kadın böyle sütyenle mi yapıyor?
Evet.
Ha?
Ne burası? Neresi burası?
Pattaya.
Pattaya nere amına koyayım? Şehir mi?
Asya'da bir şehir işte.
Ya bunlar da seks satıyorlar pasada abi.
Evet.
Böyle kalıyorlar yani ayakta.
Evet.
Bilir mi? Hoplatır. Çorbacıda bekletmez. <laughs>
Yes.
Check please. Check.
Kolay gelsin.
You check.
Hı?
You check. Okay.
Hı.
Okay ไหม
Oh. <laughs> That's
Yok, kan gitmiyor kan. Beyne kan gitmiyor ki anlasın abi.
That's how you say okay. Abi,
Ha?
Değil mi?
Yok canım.
Ha, adam mi gidiyor?
Tabii.
elimi aldı. Bak diyor, kontrol et diyor.
Yok ya.
Daha
Atmıyordur ya. Azmıyordur ya.
Bakmıyordur, azmıyordur. Biz izledik. We've seen enough. Biri tespit etti amına koyayım. Adam dedi çaktırmadan örtünün altından dalgayı düzeltiyor falan yazdı, o kadar yani.
önce hiç ense tıraşımı bu şekilde kontrol ettirmemişlerdi. Normalde berber de arkadan ayna getirirler ya, ön aynadan bakarsın. Ben öyle bir şey bekliyorum. Aldı elimi böyle buraya koydu.
Nasıl
Dedim ne oluyor? Baktım dedi ensen
Kadın değdiriyor mu bari?
Ha?
Kadın değdiriyor mu? Öyle hizmetler var mı?
Kadın değdirmiyor ya. Ama adam bakıyor yani.
Temas kurmuyor mu kadın?
Ha?
Temas kurmuyor mu kadın?
Bekle şurayı izle.
Lan memeleri inek.
Heh. Dur be oğlum.
Ne yapıyor abi?
Kadın da diyor bakıyorsun diyor.
arkadan ayna getirdiler
Ne yapsın ama yani adamı point blank göğüslerine sokunca bakarsın abi yani o kadar da değil amına.
Evet, ağzına sokunca da bakarsın yani normal.
ya, ön aynadan bakarsın. Ben öyle bir şey bekliyorum. How much I need to pay?
Your haircut นะ คะ Haircut 250 ค่ะ
Yes. Hı hı.
Ne kadar yani?
Hı?
Ne kadar yani? Baht ne?
Ne bileyim oğlum, ben de seninle izliyorum.
Bahtını sikeyim saygılar.
850 บาท
Total 400.
ใช่ค่ะ
Okay, perfect. Toplamda 400 vereceğim. 400 baht 12 dolar falan yapıyor.
สอง
12 dolar.
ค่ะ
<laughs>
ขอบคุณ ค่ ะ
ขอบคุณ ครับ. Thank you so much. It was a very nice hair. Gerçekten güzel kesti. İçime sindi. Sizin de şöyle en sonda bir yorumunuzu merak ediyorum.
Overtaken.
Bangladeş'ten sonraki saç
300 lira mı?
Tıraşım oldu bu. Burası hem ünlü hem de ünlü değil derken bundan bahsediyordum. Yani burayı bilen biliyor sanırım. Böyle bir sürü fotoğraf çekilen insanlar olmuş burada. Eğitmenlik sertifikasını da buraya asmış. Şöyle son güzelliğini de yapıyor bana, buradan taksi çağırıyor gideceğim yere.
Abla psikoloğa gittim bipolar mı şimdi?
Okey. Kapın kap.
Hayırlı
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
Bold uygulaması.
olsununu alırım.
42 บาท โอเค ตึง
42. Okay. Dın.
ตึงยืนยัน ชัวร์ wait 2 minutes
Dın. Coming dın. Okay. <laughs>
ตึง
Be nice to meet you.
Nice to meet you too ค่ะ Thank you ค่ะ ค่ะ
Thank you so much again. Kapın kap. It was a very nice haircut. I can recommend
Artık siktir git diyor kadın ya.
anyone to come here. And these are your prices, right? Bakın burada da fiyatlar listesi yapmış. Çok basic, böyle basit bir saç tıraşı 200-250 baht civarı, yani 8 dolar falan. Saçını yıkatıyorsan yine aynı şekilde 8 dolar. Burada sadece yıkatıyorsan, o ne demek anlamadım. Sadece bilmiyorum, sadece yıkatıyorsan o da 10 dolara yakın falan bir şey. Burada yapabileceğin en pahalı şey saçını boyatmak olabilir. 3500 bahta kadar çıkabiliyormuş. 100 dolar olabiliyor mesela. Thank you so much.
Bir dakika, shave on diye mi sadece yıkatıyor dedi. Hair wash. 250 shave only. Bu işte tıraş abi şey. Of.
500 bahta kadar çıkabiliyormuş. 100 dolar olabiliyor mesela. Thank you so much.
ค่ะ
Coming here.
ยังใจเย็น
Ha.
Bunların tipi Türkiye benziyorlar.
Ha?
Bunların tipi Türkiye benziyor.
เหลือง
Olabilir.
Tam Asian gibi değiller.
เหลือง color yellow ฮะ
Yağmurun bittiğine çok mutluyum çünkü mototaksi tuttuk. Motor gelecek, alacak. Motorla gideceğim için yağmur olmaması güzel
Türkler.
Ha?
Türk bunlar.
oldu ya. Çok deli gibi kullananlar var çünkü yağmurda hiç hoşuma gitmiyor.
Türk bunlar, evet. Çıkamıyor dükkandan abi, bağlandı.
Evet, böyle bir berberdeydik işte.
Olur gitsin artık adam ya.
This, that, okay. <laughs>
Have a good night นะคะ See you next time ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
You too. Have a good night. Open up. Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Git artık git.
Evet.
Git, hala arkadan çekiyor ya.
สวัสดีครับ. How are you?
I'm fine.
What's your name?
Tata. What's your name?
Tata. Mert.
Natata.
Okay, Matt. Nice to meet
Nice to meet you too. Evet abi.
Polis çağıracağım şimdi.
Bir şeyler yemeye gideceğim. Önce bir duş almak istiyorum. Her tarafımız tıraştıktan sonra malum. Şöyle bir
Nasıl duş alacaksın ya? Bir dakika.